Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kıymetli dostlar, sizlerden gelen soruları cevaplandırdığımız Yavuz Selim Ulusal Hoca ile sizden gelen videoları ile karşınızdayız. Hepinize çok selam ediyorum. Bir kadın miras malından tam hak isteyebilir mi? Rabbimizin miras malındaki taksimi Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde belirtildiği üzere erkeğe iki, kadına bir hak olarak verilmesidir. Bununla beraber bir kadın ben de erkekler gibi iki hak almak istiyorum derse bakılır. Şayet bu ifadesini Allah'ın emri olan bu taksimi ben kabul etmiyorum şeklinde inkar mahiyetinde ise bu kadın iman dairesinden çıkmış olur. Şayet böyle bir taksimi bildiği halde, yani erkeğin iki, kadının bir alması gerektiğini bildiği halde ben yine de böyle almak istiyorum derse ve öyle alsa ameli noktada günaha girmiş olur. Yani yarın huzuru mahşerde hesabını Allah'a verir. Üç günlük dünya menfaati uğruna Rabbimizin taksimine rıza göstermeyip ebedi alemde mesul olmaktan Rabbimize sığınırız inşallah. Sizler de bize sormak istediğiniz sorularınızı sıfır beş yüz otuz sekiz dört yüz otuz otuz üç altmış bir WhatsApp numarasından, Yavuz Selim Ulusal Hoca Instagram sayfamızdan, Yavuz Selim Ulusal Hoca YouTube kanalımızdan bize ulaşarak sormak isteyebilirsiniz. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.